Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlere affetmekten bahsetmek istiyorum. Affetmek, affedebilmek, bize karşı yapılan hataları, olumsuz davranışları, istemediğimiz olayları, bize yaşatılan yani her neyse negatif olan duyguları affetmekten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Affetmek kesinlikle yani o hatanın yapılmamış olmasını varsaymak, yani kesinlikle hiçbir şey olmamış gibi davranmak değildir. Yani sürekli böyle aynı hataya maruz kalıp, aynı davranışa maruz kalıp bütün yapılanları kabul etmek değildir arkadaşlar. İlk önce bunu bir anlayalım. Ben de çünkü çok zorlanıyordum bu affetmekle ilgili. Yani ne olacak? Yani karşındaki sana yapacak, üzecek, senin kalbini kıracak, istemediğin davranışlarda bulunacak ama sen sürekli affeden taraf sen olacaksın. Sürekli veren taraf sen olacaksın. Yani bunlardan gerçekten çok zorlanıyordum, bunu nasıl yapabilirim diye bu konuyla ilgili gerçekten zorlanıyordum. Hala daha zorlandığım yerler var. Gerçekten yani affedilmeyecek şeyler de yapılıyor bazen, başımıza geliyor. Çok üzücü durumlarla karşılaşıyoruz. Gerçekten kendimizi yani bir türlü affedemiyoruz. Yani o yapılanları hazmedemiyoruz. Bunlar da bizi gerçekten çok yoruyor. Sürekli orada takılı kalıyoruz. Yani hala daha tamamen yapabilmiş sayılmayız hiçbir konuda. Ben de kendi adıma da diyorum mesela. Tamamen atlatabilmiş değilim, tamamen yapabilmiş değilim ama yapmaya çalışıyorum da. Elimden geldiğince bu konuda başarılı olmaya çalışıyorum. Gerçekten bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü affedemediğimiz her olay, her durum bizim sırtımızda bir yük. Onun üstesinden gelmemiz, yani onu sürekli hatırlayıp sürekli aynı acıları düşünmemiz, aynı hisleri tekrar tekrar yaşamamız bizi gerçekten çok yıpratıyor arkadaşlar. O yüzden yani bunu affetmeye, unutmak diyelim daha doğrusu. Yani unutmuyoruz. Tabii ki aklımızın her zaman bir köşesinde olacak. Her zaman hatırlayacağız ama o anı, ona yüklediğimiz o anlamı yani oradan siliyoruz. Onu çok fazla sürekli aynı şekilde hatırlamaya çalışmıyoruz. Yani onu aklımıza getirmeyeceğiz. Getirmeye söyleyemedim bir türlü. Yani onu sürekli hatırladığımızda, o yapılanları sürekli tekrar tekrar yaşadığımızda o duygu durumunu sürekli yaşıyoruz arkadaşlar. Onu sürekli tekrar canlandırıyoruz gözümüzde ve o duygudan bir türlü kopamıyoruz. O nefret duygusu, o öfke duygusu yani içimizde sürekli bizi yani yıpratıyor, bizi üzüyor, bizi negatif olayda sürekli o olayı tekrar tekrar yaşamamızı sağlıyor. O yüzden o olayı yani geçip gitmesine, hani o duygunun geçip gitmesine tabii ki öfkeleneceğiz, kızacağız ama o an yaşayıp bitireceğiz onu arkadaşlar. Yani sürekli tekrar tekrar aynı duyguyu, aynı hissi yaşamayacağız. Yani onu affetmemiz bizim karşımızdakinin, biz bunu kabul ettik, evet sen doğru yaptın, hani biz beni üzmekle ben bunu kabul ediyorum anlamında değil. Onu affetmek yani onu bırakmak, onu Allah'a havale etmek, yüce Yaradan'a havale etmek. Yani herkes yani gönlünün gerçekten ekmeğini yer. Kim ne yaptıysa Bunu mutlaka bir şekilde yaşar. Duygu olarak kime ne yaşattıysa, kime ne hissettiyse bir şekilde bunu gerçekten karşılığını bulur arkadaşlar. O yüzden biz affedelim, önemsemeyelim. İlk önce kendimize yaptığımız bir faydadır. Yani bu biz ilk önce affederek kendimizi rahatlatırız. Kendimizi o yükten kurtarırız. Yani ona fazla duygu yüklemeyiz. Yani onu tamam yaptı adı ama o da o bilinç seviyesiyle yaptı. Onun farkında değildi. Yaptığının ne anlama geldiğinin farkında değildi. Egosunun kontrolü altındaydı. Nefsinin kontrolü altındaydı. Ona dayanarak yaptı. O şekilde yaptı. Yani bu şekilde düşündüğümüzde affetmemiz daha kolay oluyor arkadaşlar. Yani o da sonuçta bir insan. Onun da yaşanmışlıkları var. Kim bilir nelerden nerelerden geçti, nasıl düşündü. Yani bu biraz empatiyle de giriyor ama o kadar bariz yapılan kötülükler de var. Dediğim gibi kendimizi koruyacağız. Yani hiçbir şekilde yapılanları kabul etmeyeceğiz. Yani istemediğimiz olaylarla karşılaştığımızda yapılanları kabul etmeyeceğiz ama ona da çok fazla hani duygusal olarak şey yapmayacağız. Kendimizi savunacağız ve bırakacağız. Gerisini yani pek fazla sürekli kafamızda kurmayacağız. İlk önce zaten olayları, kişileri affetmeden önce kendimizi affetmemiz gerekiyor arkadaşlar. İlk önce kendimizi yaptıklarımızdan dolayı yani suçlu hissetmememiz gerekiyor. Suçluluk hissi, utangaçlık hissi, yani böyle bir huzursuzluk hissi. Yani bunları ilk önce bir kendi kafamızda kendimize ilk önce affetmemiz gerekiyor ki, kendimizi sevmemiz gerekiyor ki o insanlara da hani bizi üzenlere de o şekilde daha iyi bakabiliriz. Yani onlara verdiğimiz önemi daha aza indirgeyebiliriz arkadaşlar. Yani o şekilde yaparsak çok daha güzel olur, çok, çok daha iyi olur. Yani üstümüzden o yükü atmış oluruz. Yani biz mesela düşündükten sonra kimiz ki yani kendimizi koruduktan sonra her türlü kendimize yapılan bir psikolojik olarak yani fizyolojik olarak o saldırı kendimizi koruduktan sonra onu bırakacaksın. Yani ona da hak ettiğini Allah zaten herkesin gönlüne göre verir. Bunu bildikten sonra bunun rahatlığıyla, bunun vicdan rahatlığıyla çok daha rahat affedebiliriz arkadaşlar. Yani affetmek unutmak değildir. Onu her zaman hatırlayacağız ama affediyorum, seninle bütün böyle negatif bağlarımı kesiyorum. Sen yoluna, ben yoluma. O şekilde yani düşünürsek çok rahat daha affedebiliriz. Yani tamamen affedemediğimiz çok olaylar var. Benim de var mesela. Anca bu yolda yavaş yavaş yol almaya çalışıyorum. Yaptıklarımı da işte sizlerle burada paylaşıyorum. İnşallah faydası oluyordur. Yani bu şekilde yaparsak çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Daha çok <laughs> kat edeceğim yol var yani bu konuyla ilgili. Yaptıkça yaptıkça sizlerle de paylaşacağım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim sizlere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.